E, Uçurtma Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, e, özel bireylere yönelik hizmet üretiyoruz. Özellikle biliyorsunuz ki toplumun dezavantajlı kesimini oluşturan ve yaklaşık yüzde on bir, yüzde on iki oranında özel bireyler söz konusu. Bu özel bireyler toplumda insanca yaşamak, toplumun bütün olanaklarından yararlanma açısından gerçekten oldukça sıkıntılı bir bölümü oluşturuyor. Uçurtma Rehabilitasyon Merkezi olarak biz onlarla yaşamı paylaşabilme ülküsünü birinci planda tutuyoruz. Bizim her yıl tekrarlamaya çalıştığımız iki bin on altı yılından beri bir uçurtma şenliğimiz var. Bir tek pandemi döneminde üç yıl ara verdik. Uçurtma şenliğimiz her yıl geleneksel olarak tekrarlanıp gidiyor. Bu şenliklerde bütün özel bireyler, anne babalar, veliler ve halkımız, halkımıza açık bir şekilde sürmekte.
Ne açayım? Karagaçlı mı? Sırayla.
Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor. Milyonlar.